Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün ne inceliyoruz?
Bugün Fujifilm XP140 sualtı fotoğraf makinesi inceleyeceğiz.
O değil de ben niye buradayım ya?
Çünkü ben yüzme bilmiyorum. <laughs>
Bunu anlatmak için yüzme bilmeye gerek yok ya. Gel sen yerine gel. Evet, yerleştiysen sorularıma başlıyorum.
Gönder gelsin.
Nedir onların özellikleri?
XP140'ların en büyük özelliği bir sualtı fotoğraf makineleri ya da sualtı kamera olmaları. İkincisi de darbeye dayanıklı olmaları.
Kaç metre kadar suya dayanıklı?
25 metreye kadar suya dayanıklı, 1.8 metreye kadar da darbeye dayanıklı.
Düştüğü zaman zarar gelmiyor yani.
Yani çekim mesafenden düştüğü sürece başına bir şey geleceğini düşünmüyorum.
Peki biraz dış görüntüsünden bahseder misin?
Eğer bir Fujifilm aynasız fotoğraf makinesi kullanıyorsanız, yani küçük badili XT30 ya da XA7 gibi bir makine kullanıyorsanız tutuş konusunda gerçekten çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben çok rahat ettim. Benim elime tam oturdu diyebilirim. Yani çok güven veren bir tutuşu, bir gribi var açıkçası. Onun haricinde arka tarafında 3 inçlik büyük bir ekranı var. Yani benim beklentimden, tahminimden daha büyük bir ekranı var. Vizörsüz bir makinede çekim anlamında bize çok fazla yardımcı olacaktır zaten. Onun haricinde tuşların dizilimi de zaten yine biraz yön tuşları ve menü tuşu yine Fujifilm'in bazı modellerinden alışkın olduğumuz bir yapıda. Onun haricinde üst tarafında da iki tane optik zoom tuşları var. Bu da tekrar tam olarak bence olması gereken yerde. Yani makineyi tek elimle çok rahat bir şekilde kullanabilirim. O yüzden dış görüntüsü ve ergonomi olarak benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Hemen üst tarafında deklanşörün yanında bir açma kapama düğmesi ve video kayıt düğmesi var. Ön tarafında dahili bir flaşı var. Yine karanlık bir ortamda konuyu aydınlatmak istediğimizde, yani sonuçta bir sualtı kamera, hani bir mecburen cephe ışığıyla çekmek zorunda kaldığımızda bir dahili flaşı var. Bu da bence olmazsa olmazlardandı bu makine için. Yan tarafında vakumlu bir kapak var. Bu kapağı kapattıktan sonra yanındaki kilit mekanizmasını çevirip kilitlemek gerekiyor. Bu suya geçirmezliğini arttırıyor. Bu kapağı açtığımızda da bir HDMI girişi, USB girişi, hafıza kartı ve bataryayı taktığımız yer var. Suya dayanıklılığını arttırabilmek için bir yalıtımla, bir silikonla güçlendirilmiş ve kilitlediğimizde bir çıt sesi duyuyoruz. Bu da makinenin su geçirmezliği konusunda bize gerçekten aslında bu kilit sesi bile bize güven veriyor. Makinenin üzerinde bir de dahili mikrofonu var video kayıtları için. Dahili mikrofonun benim en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de içerisinde rüzgar filtresinin olması. Yani dahili bir mikrofona göre bir rüzgar filtresinin düşünülmüş ve konulmuş olması bence yani muazzam bir detay diyebilirim bu aksiyon çekimlerinde ya da dış mekan çekimleri için. Makinenin 28 mm objektifi var. 5x optik zoom'u var. Bu da 28 mm ile 140 mm Bir objektife sahipmişiz gibi bize fotoğraflar sunuyor. Bu da böyle bir kamera için bence çok başarılı bir detay.
Biraz teknik özelliklerinden bahsedebilir misin?
En temel özelliği 16 megapiksel, 4K'da 15 FPS, Full HD'de 60 FPS video kaydı yapıyor. Nesne takibi, yüz göz takibi, sağ göz sol göz ayrı ayrı takip modu var. 60 FPS'de 1.6 kat hızlı video çekim modu var. Timelapse yani ara zamanlı çekim ve pil tasarruf modu var.
Bu pil tasarruf modu ne işe yarıyor?
Bir ara zamanlı çekim yapıyoruz, yani timelapse yapıyoruz. Her 10 dakikada bir makinenin fotoğraf çekmesini istiyoruz ya da her 15 dakikada bir makinenin fotoğraf çekmesini istiyoruz. 15 dakika boyunca makine açık kalmıyor. Makine kendisini kapatıyor. Kapattıktan sonra bir sonraki çekim yaklaştığında yeniden açılıyor. Fotoğrafı gerçekleştiriyor. Tekrar kapanıyor. Bir sonraki çekim yaklaştığında tekrar açılıyor. Tekrar fotoğrafı çekip tekrar kapanıyor. Bu sayede pili çok daha tasarruflu kullanıp saatler boyunca timelapse yapmamızı olanak sağlıyor.
Bir pille kaç tane çekim yapabiliyorum?
Tam dolu bir pille ortalama 240 fotoğraf çok rahat çekebiliyorsun.
Peki bunlarda ISO otomatik mi manuel mi?
Toplamda 3 tane otomatik ISO modu var. Onun haricinde de 100 ISO'dan 12.800 ISO'ya kadar manuel olarak biz kendimiz değerler girebiliyoruz.
Peki bunlar standart mı yoksa farklı çekim modları var mı?
Makineyi ilk açtığımızda SR Auto modunda geliyor. SR Auto modu bizim için bulunduğu ortamdaki en doğru değerleri, bize en iyi sonucu verecek en doğru değerleri girip en iyi fotoğrafı ya da en iyi video kaydını veren bir mod. Bunun haricinde program modu var. ISO'yu ve birkaç ayarını yapmamıza izin veren bir otomatik mod diyebiliriz buna da. Portre modu, manzara modu gibi önceden tanımlı bazı modları var. Hepsinden aslında daha önemlisi bence. Fujifilm X sistem makine kullananlar bunu bileceklerdir zaten. Double exposure dediğimiz yani üst üste pozlama modu var. ADV modu var ve panoramik modu var. ADV modunu da az çok bilmeyenler için bahsedeyim. ADV modunda da farklı film simülasyonları var. Yani eski antika makineyle fotoğraf çekilmiş gibi fotoğraflar çekebiliyoruz. Ya da kısmi renk en çok kullanılan özelliklerden birisi budur. Yani biz bir fotoğraf çektiğimizde kadrajımızdaki sadece kırmızıları renkli, diğer bütün renkleri siyah beyaz ya da sadece mavileri, sadece turuncuları, sadece sarıları fotoğrafta renkli olarak çekip diğer bütün alanı siyah beyaz olarak çekebiliyoruz. Bu da yine bizim Fujifilm'in makinelerinde kullanırken en keyif aldığımız modlardan bir tanesi aslında. Makinemizde direkt siyah beyaz ya da sepya fotoğraflar da çekebiliyoruz. Bu da yine siyah beyaz fotoğraf çekmeyi sevenlerin çok sevdiği özelliklerden bir tanesidir.
Peki ben atıyorum tatile gittim. Yanıma bu makineyi aldım. Fotoğrafları almak için bir de bilgisayar mı taşıyacağım yanımda?
Makineyi direkt cep telefonuna Wi-Fi üzerinden bağlayabilirsin. Böylelikle çektiğin fotoğrafların hepsini Direkt cep telefonuna alabilirsin. Hatta şöyle de bir güzelliği var. Eğer Instagram'a ya da sosyal medyaya direkt fotoğrafları kare olarak yüklüyorsan ya da sürekli 16'ya 9 formatta yüklüyorsan fotoğrafları direkt kare ya da 16'ya 9 şekilde de çekip o şekilde de direkt paylaşabilirsin. Bu da senin için büyük bir güzellik.
Aynen öyle. Bunların haricinde başka söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Ya XP140 outdoor yaşamı seven, kampı seven, yüzmeyi, dalmayı seven herkesin hoşuna gidecek bir fotoğraf makinesi, bir kamera. Ben tutuş anlamında da bana kullandığım aynasız fotoğraf makinesinin tutuşunu gerçekten hissettiriyor. O yüzden de gerçekten bir fotoğraf makinesi, bir kamera tutuyorum hissini bana yaşattırıyor ama en büyük özelliği darbelere ve suya dayanıklı olması.
Peki en sevdiğin renk hangisi?
Gönlümüzün efendisi.
O zaman seni sarıyla uğurlamadan önce bizi aydınlattığın için sana teşekkür ediyoruz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.